Bozburun'dan çıktıktan sonra Bozukkale'ye gitmek üzere yelkenlerimizi açıyoruz. Tam Bozukkale girişinde motorumuzu çalıştırdıktan sonra bir sürprizle karşılaşıyoruz. Ana yelkenle buraya kadar geldik. Şimdi iskeleye bağlanacağız ve Onur e, motorun bütün borularını elden geçirecek. Bakalım tıkanıklığa çözüm bulunabilecek mi?
Bulacağım yani. Zaten gözle görülüyor orada bir pislik bir şey kaçmış. Ee, devir daim hortumun içinde. Gözle de görülüyor. Onu çıkartıp yerinden söküp kelepçelerini bir güzel temizleyip tekrar takacağız. O da olacak yani. Sıkıntı yok.
Yukarıda görünen kaleden kalan kalıntılar. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben onu alayım hem de onu bağlayayım bir yandan. Merhaba.
Çek Nilay'cığım, çek.
İyi böyle.
İyi değil mi?
İyi. Tamam. Volkan.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar.
Ben acaba sağdan mı verirler diye botu bu tarafa bağladım.
Olsun.
Bu tarafta çıktı. Sen onu yaparsın. Ve gelir gelmez bize limonata getirmişler. Şu an çok duygulandım. <laughs> Çok kibar insanlar değil mi?
Evet, limonata ikram ettiler biz söylemedik.
Hiçbir iskelede görmedim ben şu an bu hizmeti. Değil bu hizmeti. <laughs> Neyse. Bozukkale'de gün bitiyor. Ve benim aşık olduğum manzara. Dağa yansıyan güneşin son ışıkları.
Lorima restorandayız. Ve efsane bir kalamar. Kalamarını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerinde de sarımsak parçaları gözüküyor. Zaten e, ünlü ara sıcağı da bu.
Nasıl yalnız?
Aa,
Evet.
sevdirmeyecek misin?
<laughs> Çok iyi yedi ya. Isırmasın, dikkat et.
İlk öncelikle şu impeller. Bunu sökeceğiz. İçindeki e, plastik bir parça var böyle. Değirmen gibi düşün. Onun kanatlarından biri kopmuş olabilir, yırtılmış olabilir. Onu kontrol edeceğiz. Yani sırayla gideceğiz. En sonda o giriş yerinde bir e, vana var. Orayı sökeceğiz. Bir de onun için temizleyeceğiz. Durum bu.
İnşallah sorun o şeydir, sorun oradadır.
Yani evet, buradaysa yani.
Var mı pislik?
Ama impeller'da bir şey yok. Sağlam yani, bak görüyor musun? Yapraklarında bir kopma falan yok.
Nasıl az çekiyor yine ya. Çok az veriyor. Tekne içler acısı olur. Bunları şimdi baş kabine mi yerleştirelim? Arkası boş kalsın değil mi?
Vallahi bence, bence arka taraf boş kalsın. Akşam doğru yatarız artık, yapacak bir şey yok.
Her şeyi çıkardık. O yüzden tam kudurmalık bir sahne. <laughs> Bu kabini komple boşalttık. Motor burada olduğu için. Şimdi Marmaris'e gidince, usta gelince hazır olsun. Bütün eşyaları da ön kabine istifledik. Bugün rüzgar şansımıza bayağı var. O yüzden güzel bir yelkenle Marmaris'e varacağız inşallah. Hadi bakalım ortalığı dağıtma. Sür güzelce. Hadi bakayım. Arkadaşlarından iyi geçin. <laughs> Güzel gidersin. Karşıda görünen ada Rodos Adası. Bugün sis var, fazla net gözükmüyor. Şu an Rodos Adası'yla Marmaris Körfezi'nin arasındaki boğazdayız. Hem rüzgarımız hem de dalgamız gayet bol. Ama bugün bizim için bu çok önemli. Bu rüzgarı kaybetmeden Marmaris'e kadar motorsuz bir şekilde gitmeye çalışıyoruz.
Yelkenleri kapattık, motoru çalıştırdık. Şu an kaç devirde motor? bin beş yüz devirde çalıştırıyoruz. Şu anlık bir sıkıntı yok. Buraya kadar yelkenle geldik. Beş buçuk saatlik bir yolun ardından şu an Gebekse koyunun girişindeyiz. Tabii burası uzaktan, e, anlayamadık biz hangi taraf olduğunu, girişini görünmüyor. Dürbünle bulduk. Yan tarafta Çiftlik koyu. Aslında orası da çok yakın. Aralarında bir millik bir mesafe var. İkisi de buranın en güzel koyları arasında geçiyor. Çiftlik ve Gebekse. Tek farkları Gebekse çok daha doğal. Herhangi bir restoran veya işletme bulunmuyor. O yüzden, e, burada gecelemeyi düşünüyoruz. İnceburun doğal bir mendirek olmuş Gebekse koyuna. Gebekse ya da Gebe Kilisi olarak bilinen bu koy için birçok şehir efsanesi bulunmakta. O dönemde rahip veya rahibelerin kendi yöntemleriyle gebe kalamayan kadınlara yardım ettiği bir ibadethane ya da Akdeniz'in hırçın dalgalarından kaçan tüccarlara doğal bir sığınak noktası.
Başta taşlık var ama daha sonrasında müthiş ince bir kum. Gebekse Koyu bu tarafta. Burası da Akyar Koyu. Akyar'ın doğu yakası. Buraya da demir atılabiliyor.
Evet, şimdi arılar bizden korksun.
Koy gerçekten de müthiş. Denizi de, manzarası da. Tek aslında kusuru diyebiliriz. Ee, kara sinek ve arılar. Onlardan da kurtulma yöntemleri elbette var. Hemen Gebekse Koyun'dan, Gebekse Koyun'dan çıktık. Koy şu tarafta, iç tarafta kaldı. Yaklaşık bir on on beş dakika geldik ve neredeyiz? Çiftlik Koyu'ndayız. Çiftlik Koyu doğal marina olarak biliniyor. Hemen önünde Çiftlik Adası. Abi denizde insan yüzerken niye her yere su
Sağ ortaya alsan yetecek ya.
Arkaya alayım.
Vallahi şuraya al, arkada bize dolanır gene o.
Abi gel böyle bana doğru. Ee, abi.
Evet.
Şu arka halatı bana bir satacak, tamam mı?
Neyi? Şunu mu?
Arka halat var ya. Boşalt teknemizi.
Boşla boşla.
Bir tonistan bas. Tamam, okey. Gel abi şu tonozumuzu al sana zahmet. Paniğe gerek yok. Yetişir.
Tamam, öyle bir holtalayalım bakalım.
Bir voltalan İlay.
Öyle bir holtalayalım. Öbür tarafına alsın da buraya bak. Gayet olur. Tamam. Usturmaça var, sıkıntı yok.
Çiftlik koyundayız. Azmak restoranta bağlandık. Burası internete baktık en yüksek puanı alan yer. Balık için özellikle fazla övgü alıyor. O yüzden biz de bugün balık yemek istedik.
En güzel saatler.
Çok. Çiftlik koyundayız. E, Azmak restorana bağlandık. E, iskeleye bağlanmak ücretsiz. Tabii restoranda yemek yiyorsunuz. Bugün e, uzun süreden sonra elektrik aldık. Saçlarımdan da belli olduğu üzere. <laughs> Biraz böyle düzleştirici falan açabildik. Bilgisayarı ya da birkaç şeyi şarj edebildik. Bizim güneş paneli zaten e, çoğunu karşılıyor. Çok fazla ihtiyacımız olmuyor zaten.
Yok.
Bugün Onur da bütün gün motorlaydı. En sonunda kendine <laughs> bir usta buldu burada. <laughs> Bayağı takıldım bugün motorda.
Evet.
Yani çok şey yaptım.
Takıldım. Yani şöyle söyleyeyim, yani ben kendi alet ve edevatlarımla yapabilecek her şeyi yaptım. Ee, benim baktığım yere kadar bir sıkıntı yok. Ee, bundan sonrası bayağı bir karmaşık olduğu için usta talep ettik.
<laughs> Bence de en, en iyisini yaptık.
Usta gelecek bakalım, usta bakacak.
Aynen. En iyisini yaptık.
Yarın onu da halledeceğiz.
Evet, bu iş çözülürse artık çok rahat edeceğiz. Hani bizi şu ara son, son iki gündür değil mi?
Evet.
Strese sokuyor yani, rahat rahat yolculuğumuza devam etmek istiyoruz. Var mı önerebileceğiniz peki size ait özel?
Vallahi genelde hep bilindik şeyler ama taze mi taze. Köz patlıcan sever misiniz?
Severiz.
Seviyoruz.
Yazdım o zaman bir köz patlıcan.
Evet.
Başka bak, yoğurtlu semizotu var. Seviyorsan pancar pancar var. Haydari var, acılı ezme var. Fava seviyorsan favayı tekmilleyebiliriz. Soğan, dereotu, zeytinyağı, limon ile. Atom barajı seviyorsanız. Şu pazı kavurması isterseniz ısıtıp üzerine sarımsaklı yoğurt koyuyoruz.
Hı. Yoğurt.
Onun dışında böyle peynir dolgulu biberlerimiz var. Peynir dolgulu biber olabilir. Deniz börülcesi seviyorsanız sarımsak, zeytinyağı, limon deniz börülcemiz. Yine böyle tarla börülce haşlama. Onu dereotuyla, domatesle, zeytinyağı, limonla filan salata gibi servis ediyoruz. Izgara zeytin var, domates kurusu var, sarımsaklı baharatlı. Sıcak mantar seviyorsanız sarımsaklı kaşarlı filan fırında mantar verebilirim.
Ben bir tane ondan alayım.
Tamam, beş tek. Tamam. Yine böyle paşa barbunumuz var. Ya da paylaşmalık levreklerimiz var.
Yine ee, sinarit de var ama sinarit biraz büyük iki kişiye. Trançamız var, o da büyük biraz. O altı kiloluk bir canavar o.
Ha. Ben onu Datça'da çok e, aradım.
Hı hı.
Bulamadım. Hani parça yapıyorlarmış ya da çorbasını yapıyorlarmış.
Ee, şimdi bunun evet evet bunun şişi güzel olur. Filetosu güzel olur. Ben şimdi bunun yarısını Rus arkadaşlara sözledim. Diğer yarıya kalabalık bir kafile daha yakalarsam ona vereceğim.
Ona verecek.
Evet.
O korktu biz tekneye şey yapacağız diye. Fazla soracağız diye.
Azmak Restoran adını bu Azmak'tan alıyor. Kışın yağmur sularıyla Azmak şuradaki kumda kendine yol açarak denize dökülüyor ve restoranın iskeleyle bağlantısını kesiyor. Üç tane de canlı türü varmış. Değil mi?
Evet.
Kaplumbağa,
Kaplumbağa, yılan balığı. Bir de kefal.
kefal, kefal, yılan balığı, kaplumbağa. Bir anda geldiler ya. Ha? Sen de gel. Tamamdır. Çünkü kaç. Aman benim kok, ben kok. Geceye muhteşem bir manzara bırakıyorum şu an. Çiftlik Koy'da sabah. Burası resmen küçük bir marina haline gelmiş. Ki üstelik şu an sabah gidenler oldu. Öğlene doğru da muhtemelen yeni kişiler gelir. Ama yine bile şu an kalabalık. Palmiye ağaçları. Çok egzotik bir hava katmış buraya. Şu tarafta da var.
Evet, katamaran çıkış yapacakmış. Sanırım şuradan zor geçecek. Biz bir tık yana geçeceğiz.
Abort yapıyorum.
Arkada var ya, burada var.
Ha, ver onu bana. Ona gerek yok. Sonra uzatmayın da gitsin.
Ne?
Ha, tonozu bırakalım, buraya yanaşacağız.
Ha, abort yapıyorum.
Tamam.
Gelsin. Sen tonozu bırakıver sana zahmet. Tamam, yeterli.
İyi, bir de yakın oldu ya. Güzel oldu bu sefer. Hadi denize mi girsek ya usta gelene kadar? <laughs> Onur, denize mi girsek usta gelene kadar? Onur. Onur.
Tekneyi yıkasam da olur ha. Yine.
Bence de. Geri geri çıkmayacak. Olduğu yerde dönüyor. Evet, rahat rahat geçtiler. Evet, ustamız geldi. İki gündür de e, Baray'ın günlüğü bilenler bilir. Zümrüt abla ve Tökümsür abi. Onlarla irtibata geçmiştik ilk motordaki sorunu yaşadığımızda. E, iki gündür sağ olsunlar bizi arıyorlar ailemiz gibi. Ne yaptınız, ne ettiniz diye. O, bugün karadan yanımıza geldiler.
Bir daha midyeler var, görüyor musun?
Evet. Evet. Ve acayip doldurmuş yani.
Hmm, bak şunda da bu da var.
Evet.
Bunlar mesela.
Evet, şimdi kondensenin e, kılcal boruları var. Bunlar dolduğundan dolayı deniz suyu çıkışımız imkansız haline gelmiş. Ön kapağı açaraktan oraya ulaştık. Şimdi ufak şişleme olaylarını yapıyor ustamız.
Motora deniz suyu filtresi takıldı ve sorunumuz çözülmüş oldu.